Hoş geldiniz. Saddam Hüseyin, Muammer Kaddafi, Beşar Esad ve Recep Tayyip Erdoğan. Batı aleminin Avrupa Birliği'nden Amerika Birleşik Devletleri'ne kadar Müslüman dünyasında hedef aldığı, diktatörlükle itham ettiği dört lider, dört önemli figür ki bunlardan ikisi yani Saddam Hüseyin'le Muammer Kaddafi'yi malumunuz tasfiye ettiler. Diğer ikisi Beşar Esad ile Recep Tayyip Erdoğan bugün itibariyle tasfiye sürecindeler. İlginç husus, Saddam Hüseyin'le Recep Tayyip Erdoğan'ın aslında bir dönem Amerika Birleşik Devletleri ile çok çok yakın olması, onunla beraber hareket etmesi, adeta kader birliği yapmalarıdır. Saddam Hüseyin'i hatırlayalım. İran'daki Hümeyni devrimi sonrasında siyasal İslam'a karşı Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği adına adeta vekalet savaşı veren bir kimlikteydi. Irak yani Saddam ordusu Batı istedi diye İran ile tamı tamına yedi sene savaştı. Yüz binlerce ölüm ve yine yüzlerce milyar dolarlık bir yıkım söz konusu oldu. Sonrası malum, Saddam büyümeye devam etti. Bölgede güç olmaya başladı ve bu iklimden hareket ile Saddam Hüseyin ilk defa İsrail'e karşı dişini göstermeye, onu tehdit etmeye başladı ki Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa Birliği'nin en affetmeyeceği şey odur. O dakika Saddam'ın kalemi kırıldı. Malumunuz Batı dünyası Orta Doğu'yu, Ön Asya'yı iki bakımdan önemsiyor. Birincisi İsrail'in güvenliği, ikincisi enerji merkezi olması ama birincisi ikincisinden daha önemli. Batı için İsrail'i savunmak, ona sahiplenmek adeta kutsal bir görev. Bu itibarla Saddam Hüseyin'in büyümesi, popüler olması, ordusunun güçlenmesi İsrail bağlamında tehdit olarak görüldü ve Saddam'ın o dakika kalemi kırıldı, tasfiye sürecine sokuldu. Hatırlayalım, Saddam Hüseyin'e Kuveyt'e gir, seninle beraberiz teminatı verildi ki bu teminatı veren Amerika Birleşik Devletleri'nin Bağdat'taki sefiresiydi. Saddam Hüseyin Amerika'dan aldığı bu teminat ve teşvikle Kuveyt'i bir gecede işgal etti. Gazeteci olarak o günleri çok yakından biliyorum. Hem Bağdat'ta hem Suudi Arabistan'ın önemli şehirlerinden Dahran'da ve Taif'te bulundum. Körfez Savaşı'nı takip ettim. Sonuç biliniyor. Saddam Hüseyin bu işgalin hemen ertesinde Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği tarafından İşgalci olarak nitelendirildi. Evet, yanlış işitmiyorsunuz. Amerika Kuveyt'i işgal et yanındayız telkinine, desteğine rağmen işgal sonrasında anında Saddam Hüseyin'e karşı tutum takındı ki bunun anlamı Saddam Hüseyin'in bu bahane ile tasfiye sürecine sokulması idi. Körfez müdahalesini biliyorsunuz. O süreçten sonra Irak fiili olarak üçe bölündü. Bizim sınırımızda çekiç güç var edildi. Bu şekilde aslında Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail Büyük Kürdistan'ın da ilk adımını attılar. Teorik hedef bin dokuz yüz doksan Körfez müdahalesi ile fiiliyata geçirilmiş oldu. Sonrasını hatırlayalım. Irak ve Saddam Hüseyin Amerika Birleşik Devletleri'nde New York'ta ikiz kulelerin vurulması bahane edilerek hedef oldular, işgal edildiler ve Saddam Hüseyin bir dehlizde katledildi. Bu şekilde İsrail'e olan ideolojik kininin bedelini ödemiş oldu. Söylediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri ve Batı aleminin İsrail'e ideolojik kinlenme noktasında olanları hiç affetmiyor. Ki aslında Muammer Kaddafi'nin de tasfiye edilmesi onun içindir. Kaddafi'yi biliyorsunuz, yine yönetimi darbeyle alan bir askerdi. Hakkını teslim edelim, ülkesi için çok güzel şeyler yaptı. Petrol gelirlerini ülkesinin kalkınmasına ayırdı. Ülke gelirlerini Suudiler gibi, Körfez şeyhleri gibi Batı'ya peşkeş çekmedi. Ve en önemlisi İsrail'e köpek olmadı. Körfez ya da Suudiler misali. O sebepledir ki Kaddafi İsrail'e olan ideolojik karşıtlığının bedelini ödedi. Dahası paylaşmadığı petrolüne el koymak istediler ve onu başardılar. Üstelik bunu saldırıda Türkiye'yi merkez üs yaparak yaptılar. Evet, Müslüman bir ülkenin yok edilmesinde Türkiye araç yapıldı ki o Kaddafi bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı sürecinde hatırlayalım, Türkiye'ye fiili olarak destekler veren tek İslam ülkesiydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin ılımlı İslam ya da Büyük Orta Doğu projesi bağlamında Beşar Esad da bildiğiniz gibi hedefe oturtuldu. Önce Şia olan İran'a karşı Sunni bir cephe yaratılmak istendi. Suudi Arabistan, Türkiye bu amaç bağlamında bir araya getirildi. İslam ordusu ya da İslam NATO'su projeleri konuşuldu. Hulusi Akar, Ahmet Davutoğlu Riyad'a gidip kral ile buluştular. Yani belli merhaleler kat edildi.
Bu şekilde Tayyip Erdoğan'ın kardeşim dediği Beşar Esad da tasfiye sürecine alınmak istendi. Hatırlayalım, bu proje bağlamında dönemin C I A Başkanı Leon Panetta beş günlük bir çalışma ziyareti için Ankara'ya geldi ki C I A başkanları tarihinde Amerika dışında beş gün geçiren başka bir C I A başkanı yoktur. Sonuç malum, Leon Panetta Ankara'dan ayrıldığı dakika Recep Tayyip Erdoğan kardeşim dediği Beşar Esad'ı katil ilan etti ve Türkiye Suriye'ye dolaylı olarak savaş ilan etti. Sonrasında yaşananlar ortada. Eğit donat politikaları noktasında Türkiye'de insanlar eğitildi. Türkiye İslamcı teröristlerin otobanı oldu ve dünyadaki Müslüman cihatçılar Türkiye üzerinden Suriye'ye taşındı. Lakin ilginç bir gelişme Suriye'deki gidişatı ters yüz etti. Tam o süreçte Amerika Birleşik Devletleri'nin büyükelçisi öldürüldü. Bunu öldürenin İslam, İhvancı, Sünnici İslamcılar olduğu kanıtlandı. Bunun üzerine C I A ve Mossad durum değerlendirmesi yaparak politikalarında değişime gittiler, stratejilerini revize ettiler ve Alevi kökenli olan Beşar Esad'ın gönderilmesi ve gönderilmemesi konusunu müzakereye başladılar. Bu tabloyu fırsat bilen Rusya Beşar Esad ile yakınlaştı. Beraber anlaşmalar imzaladı. Derken Beşar Esad hem Amerika ve İsrail'in politika değişikliği hem Rusya'nın araya girmesi ile tasfiye sürecini bugüne kadar engellemiş oldu. Tabi buna bir de Suriye'nin parçalara bölünmesini de ilave etmek lazım. Hedef alınan dördüncü isim malumunuz Recep Tayyip Erdoğan'dır ki Recep Tayyip Erdoğan da tıpkı Saddam Hüseyin gibi, hatta onun çok çok ötesinde Amerikan yanlısı idi. Recep Tayyip Erdoğan'ı iktidara taşıyan Pax Americana'dır. Hiçbir sıfatı olmadan Beyaz Saray'da ağırlanan isim olmuştur. Hatırlayın, Amerika Birleşik Devletleri ordusu Türk ordusunun başına çuval geçirildiğinde Recep Tayyip Erdoğan sorulan Amerika'ya nota verecek misiniz sorusuna ne notası, müzik notası mı şeklinde bir karşılık vermişti. Oysa aynı Tayyip Erdoğan bugün İran vatandaşı olan Reza Zarrab için Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına iki ayrı nota vermiştir. Sadece bunlar değil, Amerika Birleşik Devletleri Recep Tayyip Erdoğan ile FETÖ'nün beraber çalışmasının da önünü açmıştır. Dahası FETÖ'nün kullanılarak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ehlileştirilmesi noktasında projelerin uygulanmasına da bu şekilde start vermiştir. Kuşkusuz Tayyip Erdoğan Amerika ilişkileri ve dostluğu noktasında en önemli olay Suriye olayıdır. Türkiye Suriye'de adeta Amerika adına vekaleti üstlenmiş ve açık bir operasyona kalkışmıştır.
Amerika Birleşik Devletleri A K P iktidarının tepelerine Türkiye'yi yönetenlere yeni Osmanlı olacaksınız gazını vermiştir. Ve bizim İslamcılarımız maalesef bu zokayı yutmuştur. Bu şekilde Suriye'ye sürülmüştür. Sonuç ortada. Bugün itibariyle Suriye'de bataklığa gömülmüş durumdayız. En önemlisi Suriye'de bir P K K devletinin önü açılmıştır. Recep Tayyip Erdoğan Amerika Kader Birliği sürecinde malumunuz Barzanistan inşa edilmiştir. Öyle ki Türkiye kendi vatandaşına sattığı elektriği yarı fiyatına Barzanistan'a vermiştir. Aynı şekilde maaş ödeyemeyen Barzanistan'ı dönem dönem desteklemiştir. Adeta onun sırtına almıştır, sırtlamıştır ki bu elbette Amerika'nın talebiyle olmuştur. Sadece o değil, P K K ile yapılan açılım süreci de yine Amerika'nın talepleri doğrultusundadır. Diyeceksiniz ki madem öylesine bir kader birliği vardı, ne oldu da Tayyip Erdoğan Amerika'dan koptu? Niçin bugün karşı karşıyalar? Neden kalemi kırıldı? Kaleminin kırılmasının birinci nedeni Tayyip Erdoğan'ın ideolojik olarak İsrail'e karşı olması. Oysa o Tayyip Erdoğan, hatırlayalım, Yahudilerin en önemli madalyalarından biri olan Cesaret Madalyası'nı bile almıştı. Ama ne zaman Saddam Hüseyin misali böbürlendi, kendine güç vehemetti ve One Minute şovuna kalkıştı, o dakika İsrail Tayyip Erdoğan'ın kalemini kırdı. Tayyip Erdoğan sadece İsrail'in değil, Batı dünyasının, Amerika'nın, Avrupa'nın da şu an itibariyle boy hedefidir. Öylesine boy hedefidir ki Türkiye artık totaliter tiranlıkla özdeşleştiriliyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Başkanı Pelosi'nin ifadeleri ortada. Peki Batı dünyası, yani Avrupa Birliği, Amerika ve İsrail ilave edelim onlara, Tayyip Erdoğan'ı nasıl tasfiye edebilir diye sorarsanız, görünen projeleri ekonomik kriz çıkarıp tasfiye etmek ve bu şekilde siyasal İslamcı ideolojiyi de iflas ettirmektir. Tayyip Erdoğan uyguladığı ekonomik politikalarla aslında buna zemin inşa etmiştir. Zira on sekiz yıllık A K P iktidarında her şey dışarıya endekslenmiş, üretim teşvik edilmemiş, Avrupa Birliği ne dediyse o yapılmıştır. yüz yirmi dokuz milyar dolar olan ülke borcu dört yüz elli dört milyar dolara çıkarılmış ve ülke adeta ipoteğe sokulmuştur. Bugün itibariyle de ülke nefes alamaz bir noktaya gelmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nin üç Kasım'daki başkan adaylarından olan Joe Biden'ın Tayyip Erdoğan'ı darbe ile değil seçimle indireceğiz ifadesi içine girdiğimiz büyük ekonomik krizi ya da buhranı işaret etmektedir. Bakın bu noktada önemli bir örnek vermek istiyorum. Almanya'nın iki ay öncesine kadar Ankara Büyükelçisi olan Martin Edman Alman gazetelere verdiği mülakatta aynen şunu söylemiştir.
Avrupa Erdoğan'ın nefesi kesilene kadar sabırlı ve dikkatli olmalı. Evet, Türkiye'nin Avrupa Birliği'ndeki en büyük ticari partneri olan Almanya'nın kısa bir süre öncesine kadar Ankara Büyükelçiliğini yapan isim açıktan bunu ifade etmektedir.